Abi.
Akif Bey, sen de ben de.
Geldim. Tamam.
<laughs>
Biz de ekonomiye can vere vere. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oh my God. Recep abi sen de.
Tamam, başlayabiliriz. Başlayabiliriz.
Evet, iyi akşamlar Ayça Hanım.
İyi akşamlar, hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyim vallahi, müthiş.
Stillerin gecesindeyiz. Çok da stilsiniz. Nasıl hazırlandınız bu gece?
Of, beğendiniz.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Çok teşekkürler. Vallahi biraz uzun sürdü.
Hı hı.
Hanımefendilerin hazırlığı bilirsiniz ki uzun sürer. Öyle özenle hazırlanıp, hazırlanıp geldik.
Genelde gecelere styling eşliğinde mi hazırlanırsınız? Kendiniz mi peki?
Evet evet, bir styling eşliğinde hazırlandık. Sevgili Şima hazırladı sağ olsun. Beraber hazırlandık.
Nasılsınız?
İyi vallahi, sen nasılsın?
Neler yapıyorsunuz? Var mı yeni bir şeyler?
Bayağıdır görüşmüyoruz.
Evet.
Var var. Var yeni şeyler. Ama ne olduğunu açıklayamıyorum şu an maalesef.
Hı hı.
Ee, bu yazı büyük ihtimalle çalışarak geçireceğim.
Çalış.
Aynen. Tatil sormadan ben sana direkt söyleyeyim.
Evet, onu diyecektim. <laughs>
Aralarda ufak ufak kaçıyorum ama genel olarak çalışarak geçecek.
Ee, bu zamana kadar neler yapıyordun? Çok göremiyorduk seni.
Ama biraz dinlendim.
Dinlen...
Aynen. Ee, onun haricinde işte senaryo okuduk. Dinlendik. İşe karar verdik. Şimdi yolumuza bakıyoruz.
Bize hiç galiba sufle veremiyorsun.
Şu an veremiyorum ya. Anlamayın ne olur.
İnşallah. Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi eğlenceler. Bir görüntü al.
Kolay gelsin.
Geri gelsin Akif. Ne yapayım abi, ben de çekeyim ya.
Teşekkür ediyorum.